Granny üçün Minecraft'ta çekiyoruz.
Evet.
Dur susun lan.
Arkadaşlar.
Burada EMİRCEM var. Burada Asya var. Asya'yı kes tanıyorsunuz. Kapıyı aç. Acil aç.
Çünkü ben benim her gün görüyoruz
Dur oğlum.
Açıldı tamam.
arkadaşlar. Hem ben hem ben
Asya tam sus. Çok konuşuyor.
Aa Granny Granny.
Ay!
Granny Granny Granny. Berke ne yaptın?
Direkt öldüm.
Hani Granny?
<coughs> Gün ikiye geçtik. <coughs>
Hadi gidelim.
Neredeyiz biz?
Da,
Oğlum Granny ne
Karanlık.
da dikkat edin.
yapıyor burada ya burada?
Aşağı mı gidelim yukarı mı?
Want to play hide and seek?
Granny var mı? Sesi geliyor.
Yani oğlum Granny yok da.
Sesi geliyor.
Granny'ye benim mi bir şey yapıyor?
Burada Wop P K var.
Benim ölüm
Abi sesi duydum Granny.
EMİRCEM çok gitme oralara.
Dışarıdayım şu an ben.
Aa burada şırınga var. Musa diyor. Mus. Öl lan.
Abi uçurttum bak Granny sesi duydum ben.
Granny sesimi duydun.
Do you want
To play hide?
Ay burada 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 burada. EMİRCEM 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 cam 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 cam.
Ben?
Oha bir şey kırıldı. Bir şey, birisinde bir şey kırıldı. Oha.
Asya mal mısın? Sen de gittin. Oğlum. Biz nasıl bundan kurtulacağız?
Abi ben görünmez oldum. Kapıyı örttüm. Hiç. <coughs>
Abi ben nasıl?
Lan oğlum.
Oğlum bu ne lan? Sopa.
bin altı yüz altmış altı dakika şeyim var.
Hı?
Abi bir yere gidemiyorum ben.
Neyim var?
Niye?
Asya sen yeni yapıyorsun.
Niye?
Oğlum niye gidemiyorsun? Ay EMİRCEM neyin var?
Oo ya aşkım.
Niye? Bu oyunu elledin diye mi?
E ya öldür onu ya.
Öldürdüm.
Sağ olasınız.
Ya abi Granny de var öldürdüm.
To play hide and
Aa,
Bulduysan.
Hemen götür.
Oğlum Granny ne yaptın?
Abi
Want to play hide?
Oha anahtar. Videodayız.
siz bana bakın neredeyim ben?
Oğlum Granny nerede?
Granny olayı.
Granny yok. Ay buradaymış. EMİRCEM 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 öleceğim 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 net öleceğim.
Kıymaklı şerefsiz.
Kesin Dur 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 sus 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 sus.
Granny Baba Granny.
O pompalı
Bu ne lan?
Aa ben bir tane Granny buldum.
mermisi. Pompalıyı da buldum ben.
Tikeç T.
Var ya şu an elimde pompalıyla mermisi var.
Want to play hide and
Tamam tamam benim yanıma oğlum Granny benim yanımda.
Biz, biz nereye gidiyoruz?
Ama iyi oynuyoruz.
Ya!
Ne oldu?
Gratis'la dövüşüyorduk.
Where are you?
<laughs>
Lan niye dövüşüyorsun?
Adamla birbirimize tüfek atıyorduk baba.
Arkadaşlar bu Granny işte herhalde kaçamayacağız biz. Emir.
Vallahi arkadaşlar.
EMİRCEM'den belli.
Ben çok korktum elimden.
Oğlum lan.
Böyle gittim. Ondan bir tane Granny gördü. Yatıyordu orada, uyuyordu.
Aa ben bir tane şey buldum.
Want to play hide and seek?
EMİRCEM ayıyı bence
Böyle.
Ben nerede olduğunu biliyorum ayının.
Nerede?
ayı senin elinde değil mi?
Do you want to play hide and seek?
Yo aldılar onu.
Hadi.
Elimi verin.
Önüne geleni gördün mü?
Ben de gördüm. Evet. Şöyle dönüyordu, çok korkuyordu.
Onu bilmiyorum. Oyunda herhalde bu farklı bir şeyler görüyor.
Oo, korktum, altıma sıçtım. Ben niye karanlık?
Asya ayrıldı.
Hayır daha oynayamazsın.
Hmm.
Niye?
Annen de ver.
Niye?
Çok kötü kız ha.
Oğlum.
Tamam niye de oynayayım?
Korktum ha.
Ben ne korktum. Ya oğlum sonuna kadar geldim kapıyı kırıyordum içeri kaç şey yapacaktım.
Tamam niye de?
Sen de git Hüseyin abinin bir şey zaten. Odası.
Ay niye?
Odası.
Niye ben de oynamıyorum?
Anahtarı buldum.
Niye oynamayayım?
Aslı korktun daha demin.
Tamam tamam daha korkmayacağım.
Yok.
Oğlum bu bir yere açıyorsun ama nereye açtığını bilmiyorum Fuse. Biz bunu alırız.
Ya şey çıktı benim önüme.
Ben, onu biz korktuysak Asya sen hele hele korktun.
Tamam işte kork.
Şimdi ben yukarı kata çıktım. EMİRCEM ölme, ölme.
Bak ondan gördüm işte. Onun aynısından gördüm.
Oğlum zil çaldı.
Bakayım.
EMİRCEM, EMİRCEM ayıyı getir çabuk, buldum.
Where are you?
İyi ben de buldum.
Hadi acil getir.
Ben de bakıyorum.
Oğlum benim alt EMİRCEM tam altımdasın da. Ne sen beni görüyorsun ne ben seni görüyorum.
Ben ayının yerini unuttum işte.
Oğlum ayı sende değil mi? Niye almadın?
Do you want
Öldün.
Aldım.
to play hide and seek?
Oğlum Granny'nin sesi çok yakınlardan geliyor.
Granny dibimde dibimde.
Gidin dedi baba.
Berke Granny, Granny beni kovalıyor Berke.
Tamam o zaman sıkıntı yok benim için. Ama ölme.
Öleceğim.
EMİRCEM beni görüyorsun değil mi sen yazımı?
Sadece ismini gör.
Tamam bana doğru gel.
Az siktir ananı avradını.
Ölme ölme ölme.
Öldüm.
Ben öldüm
Neredeyiz?
Benim de suçum var.
Belki ölünce ne oluyor?
Ne be?
Gün atlıyor.
Suçum var.
Gün atlıyor.
He, gün atlıyor. Arkadaşlar bir
Okunuyor mu?
Benim de suçum var ama.
durdurak.
Sevsek.
Ne, oğlum orada duruyorum diye Granny niye sanıyorsun? Gel birlikte oynayalım. Hareket edelim.
Tamam. Bekle. Beni de ben öyle ama beni.
Ay. <laughs>
Ben en iyisi dur şurada kostümümü değiştireyim.
Lan.
Ben kostümümü değiştirip geliyorum belki hemen.
Tamam.
Yoksa altına sıçacağım hemen eğer beni gördüğünde. İşte geliyorum. Bir şey demeden.
Arkana bir dön. Oğlum ne biçim lan o? Kız mı oldun şimdi sen?
Bu kız mı lan?
Ne?
Batman. Ne Batman ismi? Neydi lan bunun ismi?
Gel bir bak ben. Bende ne gözüküyor?
Bakayım. He bu gözükmüyor o zaman size.
<coughs> Oğlum oraya ne yaptın lan sen?
Dayan.
Oğlum. EMİRCEM! Oğlum canım yok. Ölürüm ha. Dede orada, dede orada, dede orada, dede orada, dede, dede.
Tamam gel silahları alak ne o zaman hadi.
Silahlar nerede?
Silahları
Oğlum
Gitme gerizekalı.
bizde ne aramda?
Arkanda.
Kaç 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 kaç. <coughs> Lan orada da dede var. Sıkıştık. Ben içeriye giriyorum. <coughs>
Sıyırdım vallahi dededen.
İçeri o gre...
Allah vurdu.
Ne vurdu?
Dede.
Oh yarabbim şükür. Ben içerideyim sen.
Çıkıyorum yukarı. Sen neredesin oğlum on üç sene?
Nerede olabilirim?
Where are you?
Hayır.
Lan nasıl öldün?
Arkamdan geldi. Vallahi ben bir şey yapıyordum. Arkamdan geldi.
Ya dayı.
<coughs> Son gün beşinci gün. Daha ölmedik. Belki bugün yaparız. Ne vuruyorsun?
Çek siktir. Yüreğimi seviyor bak.
Granny geliyor.
Hadi bana. Ay. EMİRCEM yürü git ya.
Hadi aşağı inek ya. Berke takip et.
Ben nerede? Dur dur ben öldüğüm yere gitmem lazım. Anahtarlarımı.
Lan oğlum. Hemen oradan şey yap. Aşağı gidiyoruz hemen. Hızlı.
Niye?
Do you want to play hide and seek?
Ananı sikeyim ben kırdım.
Senin yanında.
Beni takip edin.
Oh yarabbim şükür. Ay Granny benim orada mı? Öyle mi gördüm ben?
Dede!
EMİRCEM dedeye vur, dedeye vur.
Lan oğlum ben, ben bir şey anlamadım oğlum.
Senin kafanı.
Einstein.
Ne yaptın lan?
Ne yapar?
Neredeyiz?
Neredeyiz? Belki bir şey deneyek mi?
Ney? Ya yürü git. Oğlum Granny bizi öldürür lan.
Bilmem sen beni anlamadın ki.
Videodayız.
Sen beni anladın mı?
Hı.
Ne dedin?
Ne bil dedin. Dedin. Nefes aldım.
Mal dışarı gideceğiz. Ananı avradını.
Dışarı. Ay EMİRCEM.
Anne.
Senin ölün herhalde.
Abim gibi bana çirkin dedi.
Kendini, kendiniz çirkinsiniz. Emir abim öyle dedi.
Onlar çekilmiş. Neredesin? Niye dışarıya çıkıyoruz? Pompalı mermisi yok.
Do you want to play hide and
O nasıl atladı lan önüme?
<coughs>
Yandan yedim oğlum ben.
Ben korktum. Kaçmaktan başka bir çarem yoktu.
Oğlum yandan yedim ben. Ne diyeyim? Bana siz.
Ben gidelim. Zaten izledim ama bir de
Mal!
Arkamdan geldi.
Allah! Aa! Hayır! Bana bir yapıyorum.
Ölme. Bak Mehmet düşme ha.
Mehmet'in amına.
Lan videodayız.
Yarım lan!
Ne yapayım? Baba baba oğlum içeriye girmiş bu. EMİRCEM normal mi bunun içeriye girmesi? Baba. Oğlum pompalı olanla girmiş yukarı kata kadar.
Vay piç.
<coughs>
Elimdekine bak.
Nereden çaldın?
Deret.
Oğlum her şeyi kırabiliyoruz değil mi?
Evet. O yüzden bak ne yapacağız biliyor musun?
Bunu kırak.
Gel yanıma.
Ne yapayım?
Buradakilerin hepsini alıyor. Dışarı gidiyor. Teker teker kaçıyor. Oyunu bitiriyor.
Ne, ne yapacaksın?
Biraz garip de.
Aldın mı? Kaç tane aldın?
Yani her şeyi alıyorum. Kapı mapı.
Şimdi kapıyı şeyimize mi sokacak belki?
Oğlum ne varsa alıyorum. Ben kaçtım bile. Kaçışı ben buldum.
Nereden kaç?
Ama kaçamam.
Niye?
Kaçamayız. Gel bakalım.
Ben kaçarım.
Gel gel.
İki tane. İki tane almış.
Neredesin oğlum?
İki tane almış abi. Bu, bu da beş tane.
Gel. Neredesin?
Ben en aşağıdaki katta.
Sen bir yukarı gel.
Yedi.
Geldi. Geldi.
En aşağı. Bir aşağı gel. Nereden düştün?
Ne katta bak? Yarım kaç canım var demiştim ya ben sana.
Gel.
Geldi.
Gel kaçabiliyorsan kaç.
Nereye gidiyor?
Do you want to play hide and seek?
Ananın avradını.
Blok koydun mu?
Yok.
O zaman bizi vuramaz da etrafımızı kapatsak.
Tüh ya. Ne yapıyorsun babaanne?
Niye oyuna başladık?
Oyuna başlattım çünkü.
Ege ile şey nerede Hüseyin?
Bilmiyoruz ki.
Hüseyin'le Berat. De.
Nereye?
O bilmiyorum odasına gitmiş herhalde. Lan bak anahtar orada kaldı.
Kapıyı kırarız. Hadi. Kırma operasyonu devam.
Oğlum sen burayı ne yaptın?
Boş ver. Hadi gidelim.
Bir de senin mallığın yüzünden öldük zaten.
Ne varsa alıyorum. Ben şunu da alacağım. <coughs>
Kırıyorum.
Evet kimse benim sesimi duyuyor mu?
Alamıyormuşum ben bunu. Ay bana da vuruyor.
Kim hala saklıyor?
Vurma. EMİRCEM gel ikimiz kırarız belki burayı.
Neredesin?
Buradayım. Gel aşağı kata gidiyoruz.
Zaten aşağı katın öldün öldüler.
Hayır bir aşağı katına gidiyoruz.
Hayır
O da dördümüzün babası dördümüzün.
Lan oğlum orada niye boşluk var?
Nerede?
Dördümüzün babası.
Merdivende.
Ne bileyim ben. Hangi merdiven? Göremiyorum ki.
Bak seni takip edeceğim, hızlı inmeli. Gördün mü? Kırıyor.
Ha, burada sen kırmışsın lan.
Kim kırmış?
Aha lan burada bir şey var.
Aşağıyı gördün mü sen? Mükemmel. Sen bir şey gördün.
Lev bir şey buldum.
Ne diyor? Ondan hızlı kırabilirsin.
Onun yanındaki bloğu mu kırsak? Öyle daha hızlı kırma kıramayız mı?
Kazma yapsak mı?
Levye var.
Lan oğlum ben tutturamıyorum deli.
<coughs> Tövbe. Oğlum burada bir şey yok. Tamam, kaçış yerimiz bura olabilir.
Ben
Boş ver. Ne yapıyorsun lan?
He. <laughs> Aşağıdayım.
Ben de atlayayım.
Atla.
Atlamayayım. Atlamayayım.
Atlama. Bir şey olmuyor. Sadece gündüz yap.
EMİRCEM. Bir şey var.
Oğlum bura ne?
Hem de çok garip bir şey var.
Nasıl ya?
Aşırı garip.
Ne?
Gel sen yanıma gel.
Ohoy.
O da var değil mi?
Özgürüm.
Özgürüm diye aşağı atladın ya.
Özgürüm. Sabah yapsana bir.
Sabah yapacağım da dur.
Hızlı yap. Dur ya ben şu yüz, yer gösterme.
Hadi.
Belki şu yer gösterme çubuğunu kapat ya.
Niye?
İşte.
Hangi yer gösterme?
Sabah oldu. Sabah oldu. Sabah.
Oğlum ben kaçabilirim.
Yanmışım lan.
Atlasam bir şey olur mu lan?
Bir şey olmuyor lan, sadece kalbim kalıyor.
Benim atladığım yer farklı, senin atladığın yer farklı. He lan. Aynı oluyormuş. Ben zümrütlü bir yere gelmiştim, o yüzden dedim ben.
Dayan.
EMİRCEM arkandayım.
Gel lan gel.
Buralar nere?
Gel lan gel.
<coughs> Gran...
Özgürüz.
<coughs> Granny oyununu bozduk.
<laughs> Granny oldu.
Ana!
Ne oldu lan?
Ana, ana bizim bu o doğduğumuz yer var ya, start falan. Ora!
Ana buraya.
Gel gel.
Do you want to
Oraya sen
Aç aç.
play hide and seek?
Belki hemen gidelim oradan atla ya.
Atla. Koş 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 koş.
La değil.
O adam
Ben zümrütlü yere atladım. O, bir şey oldu. Oğlum.
Bir kalbim var, kim birbirimize vurmuyor. Senin kaç kalbin var? Allah Allah bir bana
İki de bak bura hani ışınlandığımızda şey olmuştu ya.
He.
Böyle siyah beyaz bir yere ışınlanmıştık.
He.
Bak bura ora.
Tamam hiçbir şey yapmıyor şimdi.
Onun yanında şey.
Odun kırıyorum ben hemen.
Niye?
Olsun oğlum, odundan bir şeyler yaparız en azından.
Bak burada da ufacık falan var. Oğlum yerde tuş var.
Envanter koru yapsana hemen. En azından eşyalarımız bizde kalır.
Ya boş ver.
Ölünce.
Oğlum niye öyle ki?
Al ölüyor ya.
EMİRCEM ben bir yer buldum.
Lan! Hadi canım bura mı?
Ora nere?
Siktir.
Videodayım. Bura nere la? Bura nere?
Trenin olduğu yer.
Ha, trenle kaçacağımız yer bura. Yok oğlum onun bura ora değil. Granny evi yukarıda ya.
Doğru lan.
Bura bence başka bir şey de. Gel bir kırmayı deneyek.
Kırdım ya oğlum, bir blok kırdım. Ben en iyisi kendime şuradaki eşyaları. Oğlum hiç canlı yok lan.
Bence bitirdik oyunu.
Bence de oğlum biz bunu bitirdikse ya. Lan adamın oldu ya.
Ben öyle. Adam katman bloğu koysaydı.
Biraz akıllı olsalardı.
He.
Biz bu oyunun bakalım mısınız dayı?
EMİRCEM. Ölürsem hakkını helal et.
Hayır.
Aa! Aşağı düştüm.
Mal beynini si.
Yok lan şaka yaptım.
Aa yarım kalbim var.
Pardon. Bir de kritik vurdum. Hayır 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 hayır.
P V P yapmak istemiyorum seninle.
Oğlum yenerim.
Ben yenerim ki.
Aynen aynen. Bir iki de e, Granny yeri farklı, canım yok. <coughs>
Ananı avradını.
Hareketi kes. Oğlum bak bununla edit yapın, edit edit.
İkinci gün mü?
Hı.
Evet sana envanter koru yap dediydim ya.
Bende var ki eşyaları.
E bana versene şey.
Aşağıda atlıyor öyle. Gel gel bak sana göstereceğim yeri şura. Gel birlikte kırak da şuraya.
Kazmayla kırsana mal. Kazma var ya sende.
Aşağıda kaldı.
Almadın mı?
Yani oğlum alamadım. Gel. Önüme çıkma.
Görüyor musun? Zümrüt var aşağıda. Şu, şu komut bloklarına bir şey yazamıyoruz mu ya?
Yazabiliyor da şey gibi.
Aşağı atlayayım mı?
Atla.
Ne katlarım. Kaç canım var?
Full.
Tamam sen aç.
Ben seni nasıl öldürdüm?
Canım yok.
Nasıl canım?
Bence bitirdik.
Bence de bitirdik. Bence.
Arkadaşlar görün gör <coughs> Söyleyemedim. <coughs> Görüşmek üzere. Dur. Dur lan. Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay. Bay bay. Bu Granny üçün ekiple birlikte çekilmesini istiyorsanız kalp atıp, ay ne kalbi ya.
<laughs> Like atıp like.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.